Daha gelemedi sanırım.
Osmangazi Tünel girişi İzmir yönü yangın.
Evet, aslında sola doğru bilerek geçmiyor, beyazlı görsün diye.
Otobüs yanıyor. Baya kötü yanıyor.
Solda.
Şunlara çekelim. Daha açsana bizimkini.
Arabanın arka tarafında bir gümleme sesi geldi. Ondan sonra şoför durdu. Biz acilen 10 kişi tünelin içine girdik. Geri kalan dışarıda kaldık. Sonra arabadan çıktık.
Nasıl ona bak.
Efendim Yasin abi.
Ben
Abi
eksi var mı?
şimdi polisi efendim abi.
Eksi yok. Tamam abi, ben bir alkol alacağım beyefendi. Tamam.
Şu anda yok abi. Hepsi odadaydı. Şimdi şeyler falan polisler bir de itfaiye ekipleri girdi içeri. Herhangi bir sıkıntı yok.
Dur bir saniye. Daha yavaş tutar mısın? Daha yavaş.